14. yüzyılın Batı Afrika'sında, Sahra Çölü'nün engin kumları arasında, dünyanın belki de en büyük zenginliklerinden birine sahip bir imparatorluk yükseliyordu. Mali İmparatorluğu. Ancak bu imparatorluğun gücü yalnızca altın gibi değerli madenlerle değil, vizyoner bir liderin elinde şekillenen stratejik bir zenginlik yönetimiyle parlıyordu. O lider Mansa Musa, tarihin en zengin insanı olarak anıldı ve bu unvan sadece sahip olduğu altınla değil, altını nasıl kullandığıyla da ilgiliydi. Musa'nın başarısının sırrı neydi? Onun bu eşsiz başarıyı nasıl yakaladığını ve bu sırrı bizlerin hayatımıza nasıl uygulayabileceğimizi keşfetmek, geleceğimiz için paha biçilmez bir rehber olabilir. Mansa Musa'nın serveti, dönemin ölçütlerine göre bile hayal edilemeyecek kadar büyüktü. Ancak onun sırrı sadece bu devasa zenginlikte değil, bu zenginliği nasıl yönettiğinde yatıyordu. Zenginlik bir amaca ulaşmak için sadece bir araçtır. Musa sahip olduğu serveti bir güç kaynağına dönüştürmekle kalmadı. Bu serveti toplumunu geliştirmek, eğitim sistemini güçlendirmek ve dünya sahnesine çıkmak için kullandı. Zenginliği pasif bir şekilde biriktirmenin yerine onu stratejik olarak değerlendirdi. Mansa Musa zenginliğini yalnızca kendi çıkarları için değil, aynı zamanda devletinin ve halkının çıkarları için de kullandı. Bu vizyoner yaklaşım onun tarihe adını altın harflerle kazımasına olanak sağladı. Peki Mansa Musa'nın sırrı nedir? Servetini sadece biriktirmedi. Onun gücü, servetini nasıl yönettiği, doğru stratejik kararlarla nasıl bir güç haline getirdiğiyle şekillendi. Altın Mansa Musa için sadece bir kaynak değil, aynı zamanda bir stratejiydi. Mali, dünyanın en büyük altın madenlerine sahipti. Ancak bu madenleri sadece kendi imparatorluğunda değil, küresel ticaretin merkezine yerleştirdi. Ticaret yollarını kontrol altına alarak Mali'yi yalnızca bölgesel bir güç değil, aynı zamanda dünya ekonomisinin önemli bir parçası haline getirdi. Bu strateji ona büyük bir ekonomik güç sağladı ve aynı zamanda zenginliğini küresel bir boyuta taşıdı. Bugün bizler de Mansa Musa'nın sırrını hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz? Zenginlik bir amacı gerçekleştirmek için bir araçtır. Her birimizin sahip olduğu altın, doğal yeteneklerimiz, bilgi birikimimiz ve çevremizdeki fırsatlardır. Ancak bu potansiyeli harekete geçirebilmek, onu stratejik olarak kullanmak gerekir. Eğer sahip olduğumuz kaynakları sadece pasif bir şekilde beklersek, onlar değer yaratmaz. Mansa Musa'nın sırrı, bu kaynakları harekete geçirmek ve onları doğru bir şekilde yönlendirmekti. Bugün harekete geçmek, potansiyelimizi fark etmek ve bu potansiyeli hayata geçirebilmek için adımlar atmak çok daha önemli.
Hareketsiz kalan fırsatlar hiçbir zaman zenginlik yaratmaz. Mansa Musa'nın bir diğer başarısı ticaret yollarını ve bu yollarla gelen vergileri nasıl ustaca yönettiğiydi. Ancak o sadece ekonomik fayda sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda işbirlikleri kurarak ve stratejik ilişkiler geliştirerek gücünü pekiştirdi. Bugün ticaret yolları yerini sosyal ve profesyonel ağlarımıza bırakmış durumda. Bu ağlar iş dünyasında ve günlük yaşamda fırsatlar yaratmak için çok önemli bir araçtır. Doğru bağlantılar kurmak, doğru insanlarla işbirlikleri yapmak, fırsatları doğru zamanda değerlendirmek hayatımızda büyük bir fark yaratır. Kendinizi doğru çevreyle sarmak, bu çevreyle büyümek hem bireysel hem de toplumsal fayda yaratmanıza yardımcı olacaktır. Mansa Musa toplumunu geliştirmek için servetini kullandı ve eğitime büyük yatırımlar yaptı. Onun dönemin en büyük bilim ve kültür merkezi haline getirdiği Timbuktu, hala tarihe damgasını vuran bir başarı örneğidir. Musa eğitimin gücünü fark etti ve bu gücü yalnızca kendi halkını aydınlatmak için değil, tüm dünyaya yaymak için kullandı. O, sahip olduğu serveti sadece lüks bir yaşam tarzı için harcamadı. Bu serveti toplumunun geleceğini inşa etmek için kullandı. Bugün de Mansa Musa'nın sırrını hayata geçirmek için aynı yolu izlemeliyiz. Kazancımızı yalnızca bugün için değil, geleceğimizi güçlendirmek için de kullanmalıyız. Bilgiye yapılan yatırım her zaman en yüksek getiriyi sağlar. Eğitim, kişisel gelişim ve bilgiye yapılan yatırımlar zamanla bize katlanarak geri döner. Mansa Musa'nın en büyük sırrı, sahip olduğu zenginliği sadece bir hedef olarak görmemesiydi. O, servetini sadece kendi ihtişamı için kullanmak yerine bu serveti daha büyük bir amacı gerçekleştirmek için bir araç olarak kullandı. Altın ona güç sağladı. Ancak bu gücü toplumunu geliştirmek, bilim ve kültürü desteklemek, eğitimle halkını aydınlatmak için kullandı. Bugün zenginliği ve başarıyı sadece kendi faydamız için değil, daha büyük bir amaca hizmet etmek için kullanmalıyız. Bizim de sahip olduğumuz kaynaklar, fırsatlar, bağlantılar ve yetenekler hem bireysel hem de toplumsal kalkınma için kullanılabilir.